Şeyi izleyelim, bunu izleyelim, bunu izleyelim. Bak Semih ayarlamış bunu. Kaç dakika lan bu video? Kısa video zaten.
Aynen aynen güzel video abi.
Kim lan?
Bu yeni gelecek muhabbet. Ee, Grozası, Brozası, ebesi nikahı. Türkiye'de olunmayan videoymuş diyor Semih kendi çapında.
Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah. Türkiye'de ilk.
Türkiye yok yok, bu gelinmez Barış'ıya. Bu oyuna yeni gelecek karakterlerin canlandırma şekilleri işte.
Abi ya arkada content üretiyor.
Ben başlığı yazmaya başladım mı?
Oğlum bunlar kim lan?
Çok iyi oluyor lan.
Bot program bozulmuş hayır mıdır?
Setleri geliyor abi. Bu setleri geliyor direkt.
Ananı
Ne olmuş? Ne olmuş?
Bot program bozulmuş. Çocuğu bir haftalık takip mi etti bir de sırf bunu yapabilmek için? Senin kafanı s**.
Senin kafanı
E sorry kardeş de yani gerçekten iftira altında kalmayın be.
Direkt karakter olarak gelecek abi, suratı falan. Öyle galiba.
Aynen.
Jujutsu Kaisen.
Jujutsu.
Kazien. Kazien.
He, bunu Spider-Man videosunda bir, ufak bir bahsetmiştin abi, o mu bu?
Evet evet evet. bir, iki, üç, dört, beş tane beş tane destansı geliyor bu arada.
Jujutsu.
Allah Allah.
Grozacık işin içinde.
Bunları-
Arabada arabada maskara arabası gibi gözüküyor. Petçik geliyor. Tavası var. Şu petçiyi çok beğeniyorum ben ya. Bu peti beğeniyorum.
Evet, evet, çok tatlı.
Oha, bu kutu var ya, imkanı yok, vermez ha. Hiçbir şey vermez.
Ya büyük ama şu parçada var ya, büyük ihtimalle Sasuke şeydir bu. Yüzlü kutu mantığıdır. Yüzde yüze gelince bir tanesini veriyordur diye düşünüyorum. Kırmızılar hariç.
Zor abi ya.
on birinde premium sandık geliyor ha bu arada. Onu olsun kardeşim.
Ha, bu da dansları büyük ihtimalle Barış abi.
Allah Allah.
Allah Allah, ne diyorsun ya?
Tabii, tabii, o. on birinde premium sandık geliyor, rahat gel.
Kuşlar mı
İçeriden bilgi alınmış yine.
Kardeşim kuşlar arada gelip söylüyor ya bana. Baktık çok zam geldi.
Güzel bu arada. Karak- Karakterleri bayağı tatlı yapmışlar.
Sonunda Groza var. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok çok.
Ne yapıyor bu lan?
Aynen tatlı duruyor.
Phoenix'in Phoenix'in körünü yukarı atan e, Blood Rapper olur gibi.
Nasıl yani?
Kim diyor onu? Bir saniye şimdi.
A- Atamayan. Değil mi?
Abi klasik geldi de klasik kırmızı bile değil. Boktan bir şey yani. O yüzden hiç e, şey yapmadık. Bakmadık bile. Bak bu, bu- büyük ihtimalle bu karakter en fazla alfa olur ya. Ay, Bu da güzelmiş.
Oğlum.
Bu da güzelmiş. Ama bu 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 fena bir şey ya.
Çok iyi. Bir de skopuna baksana bunun.
Oy.
Çok iyi abi. Bak şimdi gösterecek.
Oy.
Oy.
Efsane bir şey ya bu ya.
Oy, bir de şey çıkıyor.
Buna ne heyecanlı Lihan abi?
Buna buna hangi scope takılır ki?
Ayarlarız ya bir şeyler.
Holo.
Yo, Reddit Reddit.
Reddit, Reddit.
Şey lazer işte abi. Lazer.
Reddit anasını satayım.
Red yani.
Dur dur şimdi skop görünecek abi. Bekle bir bekle.
Ay.
Oy.
Oy. Oğlum.
Kanka. Bu neymiş lan?
Bu kesinlikle fullenir. Bu ne zaman geliyorsa benim bayağı bir e, şey yapmam lazım. <laughs> Parça çıkarmam lazım.
Bak görüyor musun skopu?
Oo.
Nasıl, iyi mi?
Güzel susturucuyu gösterdi mi? Ben göremedim galiba. Ha, susturuculu hali öyle mi oluyor?
Aa bu az kalmış ha bunun. Bir, bir haftaya falan geliyor bu bu arada.
Kanka
Premium gittiğinde geliyor galiba.
Yok yok, premium varken gelecek.
kutusu kutusu böyle olması kötü değil mi ya?
Kutusunda pek bir şey yok.
Oğlum P U B G Mobile bunun farkında değil mi?
Ya.
Bu kutuyu niye yapmak istemiyor?
Evet. Kutuya da bir alev.
Kutuya da böyle mesela bir göz falan. Evet, alev malev.
Evet evet. Alev eklemesi lazımmış yani.
Düşünsene onun, onun ortasında simge çıkıyor böyle üf. Değil.
Ya kardeşim biz yokken anca bu kadar. Ne yapacaksın be? Buna da şükür.
He, aynen.
<laughs>
Ah lan Muzi.
Ben
Gene buna da şükür yani.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Vuzi, ben bir şey sormak istiyorum sana. Senin eee <laughs> bir Vuzi
Bak ben varken oraya gözle mesela olurdu, anladın mı? Yani onu göze kadar yapabiliyorduk. Şimdi ben olmayınca buraya kadar hani. Final form'a kadar anca geliyor.
bir, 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 bir şey sormak istiyorum Vuzi. Senin eee G T A'daki nick'in Vuzi mi?
Ne var lan?
iki E ile?
iki E ile mi?
Aynen, iki E ile Vuzi mi G T A'daki şeyin? Çok, çok merak.
Bilmiyorum ki. Bu G T A beşteki mi?
Aynen aynen. Ya bu böyle böyle bir şey gördüm de yani bu, bu <laughs> tam olarak ne, ne demek oluyor?
Ne gördün lan?
<laughs>
Dur yayı ver bakayım.
bu ne?
Aa!
O ne lan?
Kanka bu ne?
Ayıp ayıp lan o ne?
Kanka bir dakika, bir şey ayıp bir şey varsa hesabı eklemişlerdir oğlum, mal mısın?
Allah
Oğlum ya
Oğlum bu
Allah.
bunlar
ne? Literariye baksana.
O ne oğlum, versene ekran, görmüyoruz ki.
ya bunu da göremiyorsan artık bunlar nasıl kelimeler kardeşim? Bu kelimeleri bize bir anlat bakayım.
Ya
Anlatıyorsun lan, Allah'tan İngilizce bilmiyorum var ya söverim.
At bakayım, ne bu? Ne var?
<laughs>
Şey, Emir'in yayını izle Emir'in.
Ver ver ekran, ver ekran.
E, Emir'in yayını izle Emir'in.
verdim verdim.
Lanet olsun yazıyor Sasuke.
Aynen aynen.
Bu ne lan?
Ben <laughs>
Playlist?
<chuckles>
Sex on the Beach mi?
Sen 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 dua et de sen dua et de harbiden yani Sasuke bilmiyor İngilizceyi, bilse sıkıntı.
Sen psikolojisi çok bozulmuş çok.
Allah Allah. Oğlum yarrak.
Bu, buna ben bir şey demek istemiyorum.
Literarinin zaten kendisine saygısı yok anasını satayım ya.
Oğlum. Bir şey diyeceğim de buna siz, siz sokmuşsunuzdur kanka bizi bunlara. Bak bizim
Kanka
Aynen aynen.
oynadıklarımız işte.
sen aynen koyayım. Aynen.
Senin oynadığın değil, senin senin oluşturduğun bu. Oynadığın değil.
Benim oluşturduğum bir de.
Oynadığın olsa Barış abi de görürdüm burada.
Allah. Aliyan orada var.
Alihan G'yi de ayrı beğendim ha. Alihan G'yi de ayrı beğendim.
Aynen aynen, Aliyan da var. Orada oğlum Aliyan ne alaka peki?
A, evet ben de <chuckles> bir dakika.
Oluşturmuş işte bir kere.
Sex on the Beach. Bit,
Güzel.
Bak ben bir yazmışım ne güzel.
bit C bir tane Bitcoin, anladın mı? Sex on the Bitcoin aslında o, anladın değil mi?
Sen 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 dua et de sen dua et de Sasuke İngilizceyi bilmiyor kardeşim.
Kardeşim o neymiş ya böyle?
Dua et de bilmiyor bak.
Ben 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 beğendim.
Allah Allah.
<laughs>